Ben her zaman diyorum ki kötü oynarken üç puan önemlidir. üç puan için mutluyuz. Altay'ı da tebrik ediyorum. Hatayspor'u da tebrik ediyorum. İkinci yarıyı oynadılar. Ama önemli bir üç puan. Mesut Özil ilk defa bir on beş yirmi dakika aldı galiba. Tabii çok fazla kendini gösterme imkanı bulamadı. Gönül isterdi ki hem Almanya'dan İngiltere'ye gittiği zaman karantina süreci, hem Türkiye'ye geldiği zaman karantina süreci olmasaydı. Sağlık Bakanlığımıza ricalarımız tabii onlar da haklılar. Karantinaya geçirmesi gerekti. İngiltere'den gelen oyuncular öyle oluyor biliyorsunuz. Ama o karantina süreci olmasaydı şimdi daha hazır, daha çok süre alıyor olurdu. Hafta sonu daha hazırlıklı olurdu. Ama sonuçta bir pandemi dönemi yaşıyoruz. Ve kurallara kim olursan ol, hangi takımın oyuncusu olursan ol, riayet etmek zorundayız. Ama yine de e, ilk defa bir sahaya ayak basması e, bizler için olumlu. Biz daha geç bekliyorduk. Olumlu. Altay'ı tebrik ediyorum. Müthiş bir oyun çıkardı. Hatay'a gelmek her zaman güzel. Buranın insanı, doğası, tarihi, lezzetleri ve dostluklar. Burayı iple çektiğimiz bir deplasmandı. Geçen hafta Başakşehir'e karşı beş bir galip geldiler. Zor olacağını biliyorduk. Öyle ya da böyle üç puanla ayrıldık. Şampiyonluk yolunda da üç puan. Böyle bir zor müsabakada nispeten iyi oynamadığımız maçta üç puan almak çok çok önemli. Ben burada Hatayspor, Hatay Valimize, daha doğrusu Antakya Valimize, Sayın Rami Bey'e, Büyükşehir Belediye Başkanımız Sayın Lütfü Bey'e ve bizlere ayak bastığımızdan ayrılana kadar ilgi, alaka ve sıcak misafirperverlik gösteren bu güzel şehrin tüm vatandaşlarına çok çok teşekkür ediyorum. Özellikle de havaalanından otele kadar takımımızı karşılayan meşalelerle e, stadı, sorry, otele girerken meşalelerle karşılayan, moral veren, motivasyon veren tüm Fenerbahçelilere de teşekkür ediyorum. Bu üç puan onlara armağan olsun. Burada anladığımız kadarıyla eşten, dosttan, etraftan, esnaftan, gittiğimiz yerlerden, bizi ağırlayan kişilerden diğer takımlar da buraya geliyor ama Fenerbahçe geldiği zaman biraz daha farklı olduğunu ifade ediyorlar.
Dolayısıyla bizim de bir talebimiz var. Bunu hem valimize, arzumuz diyeyim, talebimiz demeyeyim, hem belediye başkanımıza ilettik. Yeni stad açılacağı zaman mümkünse Fenerbahçe'de yapılacak bir özel müsabakayla açılması, özel bir maçla açılması. Yani bir rutin lig maçı değil, Fenerbahçe'nin buraya geleceği ve inşallah o zamana kadar da bir nebze olsun taraftarın alınacağı bu güzel stada Fenerbahçe yapacak bir özel maçla açılış yapılması için arzu ve önerilerimizi ilettik. İnşallah gerçekleşir. Bizim buraya karşı farklı bir e, muhabbetimiz var. Buranın çocuğu olan yöneticilerimiz var. E, dolayısıyla mutlu geldik, mutlu ayrılıyoruz. Onun dışında şu an daha fazla bir şey söylemek istemiyorum. Hafta sonu çok çok önemli maçımız var. İnşallah Luis Gustavo'da büyük bir sıkıntı yoktur. Ama Luis Gustavo kolay kolay ciddi bir şey olmasa maçı terk edecek bir oyuncu değil. Ondan endişeliyiz. İnşallah onun dışında da başka bir hasarımız yoktur. Sınırdaki oyuncularımız da sarı kart görmediler. Şimdi tüm konsantrasyonumuzu, odağımızı, enerjimizi hafta sonunda oynanacak müsabakaya vereceğiz.